Ona 3 çocuk vermiş. Hayatını ona adamış. Bütün olanaklarını onun ayaklarının altına sermiş. Karısını bile sevmemişti Fikret. Yani onda öyle pek sevme kapasitesi yoktu.
Madem sevme kapasitesi yoktu, o zaman neden böyle tekrardan sevecen davranmaya başladı?
Gerçekten anlamadın mı? Hani böyle hayatta kraldan çok kralcı tipler vardır ya. İşte Hacer onun böyle tam ete kemiğe bürünmüş haliydi.
Yine çok emindiniz.
Evet, emindim. Yani Hacer gibi birisi benimle ilgili böyle bir kanıt bulsa bir saniye bile düşünmeden onu annemin önüne atardı zaten.
Sizin sorununuz ne biliyor musunuz? Siz kendinizi hep bir dev aynasında görmüşsünüz. Hep en zavallı, en zeki, en kurnaz, en insan sarrafı benim demişsiniz. Siz hep ben demişsiniz.
Evet, doğru dedim. Çünkü sandım ki bu hayatta en çok ben acı çektim. En çok ben eziyet gördüm. En çok ben ezildim. Ama meğerse herkes acı çekiyormuş. Acı çekmenin de sonu yokmuş. Aldığın her yara, çektiğin her acı bir öncekinden daha çok canını yakıyormuş. Meğerse. Ne oldu avukat hanım? Aldın gittin.
Madem acı çekmeyi bu kadar iyi biliyordunuz, neden insanların canını yaktınız?
Çünkü ben hep canımı yakanların canını yaktım.
Böyle olduğuna emin misiniz gerçekten? Peki Duru'nun Fikret Bey'le olan ilişkinizi bildiğini biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Peki korktunuz mu? Yani Duru'yla Şahin'in bunu öğrenmesinden?
Hayır. Korkmadım. Zaten benim için en önemli kişi öğrenmişti bunu.
Merve değil mi?
Fikret'le ilişkimi öğrendiğinde yıkılmıştı Merve. Ben de belki de hayatta ilk defa Merve için ölümün eşiğine gelmiştim. Bu ilişkide tek suçlu ben miydim? Ya da bedel ödemesi gereken kişi benim kızım mıydı?
Biz bir bedel ödemiştik ama Fikret'le çocukları da bunu yaşayacaktı.
Kısasa kısas yani.
Ya bu benim hayatımın özeti. Kısasa kısas. Ben bunun için yola çıktım. Annem, Berna, hatta Fikret, benim canımı yakan kim varsa ne bir eksik ne bir fazla. Benim ödediğim bedeli ödeyeceklerdi. Ben de hakkım olanı alacaktım.
Neydi hakkınız olan?
Çok bir şey değil istediğim. Biraz anne sevgisi. Üzüldüğümde başımı yaslayabileceğim bir kucak. Aile. Belki biraz korunup kollanmak. Şefkat. Bunlar benim hakkım olanlardı. Sen şimdi diyorsun ki bunca masum duygu için mi bu kadar insanın canını yaktın? Bu kadar insana kötülük yaptın? Evet, benim istediğim bu kadar küçük şeylerdi. Her çocuğun hakkına düşen iyilikten, güzellikten benim kısmetime bir kırıntı bile düşmemişti. Sonra o küçük çocuk büyüdü. Onu kırıp döken ne varsa yakıp yıkmak için elinden geleni ardına koymadı. Ne o? Avukat hanım? Siz benim duygularım olabileceğine inanmıyor musunuz?
Yo, başka bir şey takıldı aklıma. Yaptığınız her hatanın bedelini ödediğinizi düşünüyor musunuz gerçekten? Aras'a sizi gören biri olup olmadığını bilmediğinizi söylediniz. Ama aslında vardı ve gidip onu buldunuz.
Evet, vardı.
Peki neden bunu Aras'a söylemediniz?
Yani Aras'a kendi ağzınla koz verseydin diyorsun. Eğer ben Aras'a bunu söylemiş olsaydım, oyundaki kartları yeniden dağıtmış olacaktım. Oysa bu sırrın açığa çıkmaması için elimdeki kartlar çok kuvvetliydi.
Yani suç ortağınızın dizginleri elinizde olsun istediniz.
Aynen öyle avukat hanım. Aynen öyle dediğiniz gibi. Sence aksi aptallık olmaz mıydı? Nasıl?
Perihan Hanım'ın sorduğu soruya doğru mu cevabımı verdiniz gerçekten?
Hangi soruya?
Yani bakamayacak olsanız bile evladınızı asla terk etmezdiniz. Doğru mu anladım?
Etmezdim. Etmedim de. Ben annem gibi hiç kimseye sırtımı dönüp gitmedim. Söyleyin bakalım avukat hanım. Şimdi adalet bunun neresinde?
Anlamadım.
Annem kendi canından kanından olana sırtını dönüp gitti. Ama bunun bedelini ödemek yerine saygın, zengin, varlıklı bir kadına dönüştü. Bir de bana bak. Ben hiç kimseye sırtımı dönüp gitmedim. Ama karşılığında bu renksiz, soğuk duvarların arasına hapsedildim. Adalet bu mu şimdi yani avukat hanım? Ona sırça köşk, bana demir kafes. Hı? Hı? Bak gördün mü? <laughs> Sen de cevabını veremedin benim gibi. Ya hayat böyledir işte. Bunları öğren güzel kızım. Öyle zaaflarını belli etmeyeceksin ki seni böyle en zayıf yerinden vuramasınlar. Yoksa ne olduğunu bile anlamazsın.
Sizin en zayıf tarafınız kızınız Merve değil mi?
Ah, Merve ah.
Ve hikayeniz burada bitiyor. Öyle mi?
Sence?
Bilmem, siz söyleyin.
Yani bu zamana kadar beni az çok tanıdın. Her zaman bir planım olduğunu anlamış olman lazım.
Gerçekten vuracak mıydı sizi? Yoksa blöf mü yapıyordu?
Blöf yapıyor olmasını o kadar çok isterdim ki. Ama ben o gün annemin gözlerinde bana olan kinini gördüm. Öyle bir bakıyordu ki sanki çekip vursa bir damla gözyaşı dökmeyecekmiş gibi. Sanki orada ölsem ruhu huzura kavuşacakmış gibi. Öyle bir kin.
Peki siz ne yaptınız? Ölümle burun buruna gelmek korkutmadı mı sizi?
Ben namlunun ucunda son çırpınışlarımı yaşıyordum. Ölmek umurumda falan değildi. Umurumda olan tek şey annemin beni sevmesi umudunun da elimden kayıp gitmesiydi. Yani tek korkum hayatım boyunca kazanamadığım annemi sonsuza kadar kaybetmekti.
Siz zaten onu hiç kazanamadınız.
Umut fakirin ekmeği derler bizim orada küçük hanım. Son tutunduğum şeyin de ellerimden kayıp gitmesini istemedim.
Bu kadar saplantılı hale getirmek sizce de hastalıklı değil mi Ferda Hanım?
Senin saplantı dediğin şeye ben hakkımı aramak diyorum. Sevilmek benim en doğal hakkım. Neyse avukat hanım. Çok derin konulara daldık yine.
Peki, devam edelim o zaman. En son anneniz silahı size doğrultmuştu.
Şimdi bana doğruyu anlat dedi.
Size karşı büyük bir hamle yapmış, sonucu da ağır olmuş, yenilmişsiniz.
Evet, aynen öyle oldu. Ama ben istediklerim için hunharca savaşırken bir takım yenilgileri göze almıştım zaten. Böyle ufak tefek yenilgiler büyük galibiyetler için hırslandırır insanı.
Peki sizin gibi oynattığı her taşı sonuna kadar izleyen bir kadın nasıl oldu da bunu gözden kaçırdı?
Yolum çok uzundu. Ben yaptığım her hamlenin kusursuz olduğunu düşünüyordum.
Yani?
Yani avukat hanım, sen hesap kitap yaparken hayatın senin için hazırladıkları bazen her şeyi ters yüz edebilir. Ne o avukat hanım? Köşeye sıkıştığım için mutlu olmuş gibi görünüyorsun.
Mutlu etti demeyelim de sonunda ilahi adalet yerini buldu diyelim.
Ya evet, aynen öyle. Hayatım boyunca kapımı çalmayan ilahi adalet hiç olmadık bir zamanda kapımı çalmıştı.
Ve sonunda Ferda Kendirci de köşeye sıkıştı.
Evet, öyle oldu. Hem de dört bir yanımdan sararak köşeye sıkıştırdılar.
Siz de teslim oldunuz. Hücre cezanızın kaldırılması için de dilekçe verdim Ferda Hanım.
Bu ne hız avukat hanım? Daha dün bir, bugün iki.
Yani ben işimi yapıyorum. Ayrıca Aras Sağlam'la da görüşeceğim.
Benim söylediklerimi mi teyit edeceksiniz?
Ya hayır, savunmanızı ortak kurmak istiyorum da. Böylesinin bizim için daha kolay olacağını düşünüyorum. Tabii sizin için bir sakıncası yoksa.
Sakıncası yok. Top sende. Benim için gerçekten çabalıyorsun. Neden?
Ferda Hanım, benim işim bu. İşimi de en iyi şekilde yapmak istiyorum.
Biliyor musun, gerçekten güveneceğim ben sana galiba. Yani eğer öyle iyi olursan sevebilirim de ki ben çok az insan severim.
Güveniniz için teşekkür ederim. Benim şimdi gitmem lazım. Halletmem gereken şeyler var. Sizin giyecek başka kıyafetiniz var mı?
Yok.
İsterseniz size getirebilirim.
Olur, çok sevinirim.
Tamam, bir dahaki görüşmemizde size kıyafet de getireceğim. Görüşmek üzere.
Avukat hanım. Ben sizden özel bir şey isteyebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Asıl istediğimi getirmemişsin.
Hayır, getirdim. Burada.
Ha.
Güzel kızım benim.
Ne zamandır biliyorsun?
Aylardır.
Annem buldu değil mi seni?
Evet.
Canımı yakmak için hiçbir fırsatı kaçırmaz zaten.
Siz ne zamandır biliyorsunuz?
Adını duyduğum ilk andan beri senin olduğunu biliyordum ben.
Neden?
Seni terk ettim. Çok merak ediyorsun değil mi?
Öğrenmek hakkım.
Hakkın. Hakkın tabii.
Seni doğurduğumda çok küçüktüm ben. Öyle seninle birlikte yapayalnız dünyada ikimiz bir başımıza kalmıştık. Çok mücadele ettim. Seninle hayata tutunabilmek için çok çaba sarf ettim. Ben öyle annesiz tek başıma hayata tutunmaya çalışırken kendi çocuğuma bunu yaşatmayacağım dedim. Ama öyle kimin kimsen yokken bir bebekle tek başına kalmak çok zor. Açsın, parasızsın, çok çaresiz. Kendin kuru ekmek yersin ama sonra güç bela bir iş buldum. Bir kuaförde. Orada çalışmaya başladım. Sen de öyle bir koltukta fön makinelerinin gürültüsü, kadın kahkahaları, sigara dumanlarının arasında büyümeye çalışıyordun. Her çocuğun hakkı olan bir lokma mama. Hayat sana bunu çok zor veriyordu.
Bu yüzden mi bıraktınız beni?
Bir gün çok yoğun çalışıyorum yine. İşe dalmışım. Senin çığlığınla irkildim bir anda. Bir baktım yere düşmüşsün. Çığlık çığlığa bağırıyorsun. Hemen koşup kucağıma aldım seni. Yüzün, gözün, kafan, her yerin kan içinde kalmıştı. Çok korktum seni öyle görünce. Yani tam şuran yaralanmıştı. İşte o an çok korktum. 5 kuruşum yok. Seni hastaneye götürecek param yok. O kadar çaresiz hissettim ki. Benim yüzümden öleceksin diye, sana bakamayacağım diye öyle çok korktum ki.
Ne yapacağımı bilemedim. Sonra düşündüm. Ölüm mü daha acı, ayrılık mı diye. Sonra dedim ki uzakta olsun. Yaşasın, güvende olsun ama uzakta olsun. Ben onu uzaktan da olsa severim. Sonrasında biliyorsun zaten işte.
Sosyal hizmetlere bıraktıktan sonra ne yaptınız? Ya beni alan ailem bana kötü davransaydı? Ya bana iyi bakmasalardı ne olacak?
Bırakmazdım o zaman seni. Hiç kimseye bırakmazdım. Sen bilmesen de benim gözüm hep senin üzerindeydi. Hiçbir zaman bırakmadım seni ben. Evinizin çaprazında bir okul vardı. Okulun yanında da park. Hatırlıyor musun?
Evet. Siz park, okul nereden biliyorsunuz?
Çünkü hiç bırakmadım seni ben. O parka gitmeyi çok severdin. Biraz haylaz da bir çocuktun. Parka gitmeyi, salıncakta sallanmayı, bir de pamuk şekeri çok severdin. Saçını hep böyle tepeden toplardın, kırmızı giyerdin.
Aslında siz beni bırakmadınız yani.
Hiçbir zaman bırakmadım seni ben. Hiçbir zaman. E sen benim gibi terk edilmiş bir çocuktun. Ve de ben annem gibi çocuğuna sırtını dönecek kadar zalim bir anne. Her zaman kalbimle, her şeyimle bağlıydım sana. Her zaman.
Peki ya babam? O nerede?
Bilmiyorum. Hamile olduğumu duyunca çekip gitti. Bir daha da geri dönmedi zaten.
Peki. Onu da hazır olduğunuzda başka bir gün anlatırsınız belki. Ben şimdi gideyim. Tamam. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayabilirsiniz, tamam mı?
Başka soracağım bir şey ya da söyleyeceğim bir şey var mı?
Sanırım ben bugün daha fazla dinleyemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Peki bir daha gelecek misin?
<laughs> Merak etmeyin, geleceğim. Hep yakınımdaymış. Benden hiç vazgeçmemiş.
Eğer kızlarından biri diğerini öldürseydi, onu yine de sever miydin Ferda?
Hayat bu sorunun cevabıyla beni sınamayacak, emin ol.
Umarım öyle olur. Senin için bile istemem bunu.